Abla dost düşman görsün. Gücümüzü de merhametimizi de. Eğer o kadıncağızla çocuklara bir şey yapsaydın Halit. Seni bir ömür affetmezdim. Hmm. Abla bizim de ablamız, karımız, çoluğumuz, çocuğumuz var. Kuyar mıyız? Ama o çakı anlasın kendine nasıl bir ateşe attığını. Cerrah başalıyız biz. Dostumuz az, düşmanımız çok, korkumuz yok. Gel. Abi Torbacı Cemal sizi görmek istiyormuş. Ne görecekmiş? Şimdi müsait değilmiş de. Abi hayat memat meselesiymiş. Gelsin. Torbacının kafasını kesen kahveden çıkmaz. Çıktıysa torbadan bir şey çıkmıştır. Selamun aleyküm. Ve aleyküm selam Cemal ağa. Hayır mı? Haber vereyim ki hayır olsun. Polat Alemdar kahveye geldi. Nasıl kahveye geldi? Geldi lafını söyledi gitti. Nasıl gitti Cemal? Abla geldi bir tufan gitti bir boran. Gövde üstünde baş, baş üstünde aklı bırakmadı. Esli geçti. Kaç kişi bastı? Bir o, bir de ondan kara bir oğlan. İki kişi iftihanızı mı kesti Cemal? Halit Ağa, benim aklı bu işlere ermez. Ama bu yaşa geldim, bu kadar asım gördüm, böylesini görmedim. Koca kahveyi kestane yaptı, çizdi gitti.